İstanbul'da film sahnelerini aratmayan bir olay meydana geldi. İki kişi birbirlerine güpegündüz silahlarla ateş açtı. Olay Kağıthane Çeliktepe Mahallesi'nde meydana geldi. Alacak verecek meselesi nedeniyle aralarında husumet bulunan Murat Akkuş'la Onur T ve Samet T semtin meydanında karşı karşıya geldi. Akkuş'u karşısında gören Onur T belinden tabancasını çıkararak ateş açtı. Ateş açılması sonrası Onur T sol bacağından yaralandığı Akkuş'un üstüne atladı. Yerde arbede sürdüğü esnada Onur T'nin ateş alan tabancası nedeniyle Samet T panikle yere yattı. Boğuşma esnasında tabancasını yere düşüren Onur T ise hızla koşarak kaçmaya başladı. Şahıs kaçarken yerden kalkan Akkuş da üzerindeki tabancayla etrafa rastgele ateş açtı. Yumruk, tekme ve sopalarla öldürülesiye dövülen Samet T ardından vatandaşların yardımıyla uzaklaştı. Yaşananlarsa güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Olayın ardından kendisine ateş açan Onur T'nin yere düştüğü tabancayı da alan yaralı Akkuş, silahları sakladıktan sonra kendi imkanlarıyla Sarıyer Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne giderek tedavi oldu. Kurşunların yağmur gibi yağdığı çatışma sonrası çok sayıda ihbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri güvenlik şeridi çekerek önlem aldı. İnceleme ekipleri ise 22 adet kovan bulunan olay yerindeki bir kuaföre 3 adet, ayakkabıcıya ise 2 adet mermi isabet ettiğini tespit etti. Şüpheli ve mağdur olarak ifadesi alınan Murat Akkuş'a ateşli silahla kanuna muhalefet suçundan adli işlem yapıldı. Olaya karışan Onur T ve Samet T'nin ise kasten yaralama suçu nedeniyle polis ekipleri tarafından arandığı öğrenildi.